Cihazımız CHECK-LINE T I yirmi beş M X ultrasonik kalınlık ölçüm cihazı. Cihazın ölçüm aralığı yüz elli milimetreye kadar, yani sıfır altmış ile yüz elli milimetre. Ö-, opsiyonel problarla artırılıp yine aynı şekilde artırılabilir. Cihazın üzerindeki bulunan çelik şu pil kapağının olduğu kısım sıfırlama plakası yine. Cihazı açmak için. Cihazımız I P altmış beş korumaya mevcuttur. Hem probe için hem de cihazın gövdesi için. Buradan direkt kalınlığı okuyabiliyorum. Biz şu an alüminyum malzemedeyiz. Şuradan materyal kısmından çeliği alıyorum malzemeyi. Çeliği aldıktan sonra probumu okutuyorum. Probe sıfır yapıyorum. Direkt probu tanımış oldu. Şurada çelik bir malzeme. Ölçümler direkt bu şekilde. Alüminyum malzemede ölçüm almak için de buradan aku-, farklı akustik ses hızlarına sahip direkt malzemeler tanımlı. User bir, User iki burada malzemenin kalınlığına göre direkt veya akustik ses hızına göre biz kendimiz malzeme ekleyebiliyoruz. Şu an alüminyum aldım. Ölçümler bu şekildedir.